Herkese selamünaleyküm. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte 20 rütbe challenge yapacağız. Mortis'e başlıyorum ilk önce. Lütfen bu videonun devamı için 5 like. 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek. O yüzden lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdiden başladık arkadaşlar. Sakin sakin. Öldüm ya. Alırsınız siz zaten. Hadi bakalım. Bu videonun 20 rütbe challenge serisi başlatacağım. O yüzden 5 like ve yorumlara yazın hangi karakter. Ona göre o karakterle 20 rütbe yapacağım. İlk golü attık. Trick shot yok mu abi? Skor olur. Sen hayırdır lan? Kapı tutacaksın. Aldık bunu da. Gol mü? Gol mü attılar ama? Helal. Abi, abi. Geliyorum lan. Günaydın. Oynayın. Ne yapıyorsun lan sen, dibinde gol mü atacaksın ha? Atsana. Oğlum ne yapıyorsun lan? Tam TR shot gelsin mi TR shot? Up. Aga yapamadım ya. Neyse hemen gol at geçsin ya. Güzel güzel. Tekrar oynayalım. Evet ve de kupam bu kadar. Hemen yaparız diye düşünüyorum. Yorumlara karakteri yazın. Hangi karakterle yapayım. Bir de 5 like gelirse de devamını yapacağım. Bu arada yan hesaptayım. Yan hesabımdakini yapacağım. Bunu yan hesabımdaki karakterleri de göstereceğim. Ona göre siz de seçersiniz. Colt oynayın abi. Allah ulti. Yenildik ya. Ben diyorum oğlum kesin yenildik. Neyse bir şey olmaz ya. Yaparız. Bu oynamıyor ki. Botun gelse botun senden daha iyi oynayacak. <laughs> Frank. Ulti atar mısın? Hadi bakalım. Aa, bir tane daha combo geliyor. İnşallah bu komboyu alırız. Yani diye düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle atalım işte. Al şunu. Heh, helal. Atsana kanka. At işte. Tamam. Lan bana atlayacak diye korktum var ya. Al al al, gelme gelme. Canı olsun geliyor. Oğlum bot atıyordu lan, az kalsın gol. Al şunu. Hayır. Lan hayır. Oğlum ne yapıyorsun lan? Saldın mı bilmiyorum da saldı herhalde. Bu kim oğlum? Boş ver. Neyse biz videoya devam edelim. Heh, başladık. Hileciymiş.
I bring you the gift of I am a creature of the night.
X Club. Al şunu. Oğlum abi sen niye susuyorsun? Şunu al ver abi, ulti de olsun, Allah Allah. Golü attı. Helal lan Selvi. Selvi.
Mortis, bringer of doom.
Tamam kanka, abartma, Allah Allah. Tam gol. Hoppa. O bekle. Combo. Hoppa. Helal lan. Ve 50 rütbe yapmayı başardık. Ya bu desek bir şey gelse şaşmam Allah Allah. Evet, şeylerimiz kupalar ve 500. Ve karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Bu karakterlerden birini seçin ve ben de onu 20 rütbe yapmaya çalışacağım. Ve video bitti. Evet. Evet. Bu videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.